Evet, bugün Yapraklı Buğay Köyü'ndeyiz. Çankırı AK Parti İl Başkanı Koray Erdoğan yanımızda konuğumuz oldu. Evet, ona bazı sorularımız var. Evet başkanım, Yapraklı Buğay Köyü'ne iki tane müjdeniz oldu. Onlar neler? Bize biraz açıklar mısınız?
Evet, öncelikle bütün izleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyorum buradan. Kıymetli muhtarımız başta olmak üzere bütün köylümüze de ev sahipliğinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Tabii burada muhtarımız başta olmak üzere Buğay köylü hemşerilerimizin iki tane talebi vardı. Bir tanesi gölet, barajla ilgili bir talepleri vardı. Diğeri de asfaltla alakalı. Yaklaşık hemen hemen bir saattir de bunun mücadelesini veriyoruz şu an burada. İnşallah Allah nasip ederse şimdi İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz ve İl Genel Meclis Başkanımız da burada. İlçe Başkanımız İhsan Aydar da burada. Yolun yapımına zaten kısmi olarak başlandı. İnşallah bu senenin içerisinde alt zemini yapılacak. Önümüzdeki Nisan ayı gibi de asfalt atalım diye düşünüyoruz. Muhtarımızla ve köylümüzle o şekilde kararlaştırdık. İnşallah İl Özel İdaresi buraya güzel bir yol yapacak. Diğeri de göletle alakalı, yani barajla alakalı da şunu söyleyeyim. İnşallah nasip olursa Nisan ayının sonu Mayıs ayının ortalarına doğru, tam tarihi ne zaman olur belli değil ama Mayıs'ı geçmez. Mayıs ayı itibariyle biz proje ihalesini gerçekleştireceğiz. Proje ihalesi bittikten sonra da yatırıma teklif edeceğiz. Oradan da geçirip inşallah o yıllardır beklenilen o problemi ortadan kaldırmış olacağız inşallah.